İlahiyat hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Arapçada ileri düzeyde yükselebilmek için öneriniz nedir? Çalışmak. Çok çalışman lazım, çok. Kimse bu soruyu soran. Biraz da pratik lazım tabii ama nasıl yapacaksın pratiği? Eskiden hiç imkan yoktu da şimdi burada milyonlarca Suriyeli var. Bunların içinden tahsilli olanlar Fusha konuşmayı bilir. Onlarla arkadaş olursan Arapçan gelişir. Ve seninle de Türkçe konuşmalarını istemeyeceksin. Benimle Türkçe konuşma diyeceksin. Sadece böyle Arapçanı geliştirmek için bol bol Arapça konuşacaksın. Tabii dil nankördür. Yani uzun süre konuşmadığın zaman yine zayıflar. İnsan ana dili bile olsa, 30-40 sene konuşmadığın mı zayıflıyor. Hızlı konuşamıyor artık. Yani böyle bir durum var ama ara ara devam ederse, ara ara konuşursa ve bol bol okuması gerekiyor. Çok sayıda kelime ezberlemesi gerekiyor. Kuran üzerinde çalışırsa Kuran Arapçayı geliştirir. Zaten bizim için önemli olan fasih Arapçadır. Ammice o dediğimiz o halk Arapçasının bize bir faydası yok. Ne yapacağız? Biz onlarla beraber yaşamıyoruz ki. Yani Arap toplumunda değiliz ki Ammice'yi, halk Arapçasını ne yapacağız? Bize lazım olan Fusha Arapçadır. O da Kuran Arapçasıdır. Bol bol Kuran üzerinde çalışmalar yapmak Arapçayı geliştirmede çok önemlidir.